Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. TUSAŞ yetkilileri tarafından Birleşmiş Milletler Milli Savunma Komisyonu üyesi milletvekillerine yapılan sunumda, Türkiye'nin milli savaş uçağının F-16 ve F-35'ten savaş uçaklarından daha güçlü olacağı ifade edildi. Türkiye Gazetesi'nde yer verilen habere göre, Birleşmiş Milletler Milli Savunma Komisyonu üyeleri, Eskişehir'de bulunan TUSAŞ Motor Sanayi, TEI tesislerini ziyaret ederek, aralarında Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı Milli Muharip Uçak'ında, MMU, bulunduğu savunma proveleriyle ilgili bilgi aldı. Milletvekillerine verilen bilgide, Türkiye'nin milli savaş uçağının F-16 ve F-35'ten daha güçlü ve daha fazla bomba taşıma kapasitesine sahip olduğu belirtildi. Diğer savaş uçaklarının aksine, Milli Muharip Uçağın, bombalarının dışarıdan gözükmeyecek şekilde dizayn edildiği dile getirildi. TUSAŞ Motor Sanayi yöneticileri tarafından milletvekillerine, yerli ve milli olarak üretilen insansız hava araçları ve helikopterlerde kullanılan motor üretimine ilişkin de detaylı bir sunum yapıldı. Edinilen bilgilere göre, İHA ve SİHA'ların test edildiği basınç sisteminin dünyadaki en ileri teknolojilere sahip olduğu kaydedildi. Bazı ülkelerin Amerika Birleşik Devletleri'nden aldığı İHA'ların belli bir fitin üzerindeki testlerinin Türkiye'de yapıldığı bilgisini veren TUSAŞ yetkilileri, özellikle bu sistem konusunda Türkiye'nin dünyada tek ülke konumunda olduğunu kaydetti. İHA ve SİHA'ların motorlarını test etmek için yapılan sistem milletvekillerine tanıtılırken, bu sistemi kendimiz yaptık. Dünyada başka bir örneği yok. Mesela diğer ülkelerin sistemlerinde test edilip, 2000 fitte çalışır denilen bir İHA o yüksekliğe çıkıldığında çalışmayabiliyor. Çünkü onlar sadece motoru test ediyor. Oysa o yükseklikte motordaki parçaların tamamının buna nasıl tepki verebileceği görülmüyor. Örneğin bir ülke Amerika Birleşik Devletleri'nden İHA almış, şu yükseklikte uçar denmiş. Ancak denediklerinde söyledikleri yükseklikte uçmadıklarını görmüşler. Şimdi o ülke aldıkları İHA'ları bizim sistemimizde test etmemizi istiyor, bilgisi verildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.